65 yıldır esnaf ve sanatkarın zor gün dostuyuz. Büyüyen ve gelişen Kırklareli'mizde esnaf ve sanatkarlarımızla birlikte işimizi ve aşımızı büyütmeye devam ediyoruz. Çünkü biliyoruz ki esnaf güçlüyse şehir de güçlüdür. Kapısını besmeleyle açan, siftahını bereket duasıyla kasasına koyan, akşam çok şükür diyerek dükkanının kepengini kapatıp evine huzurla dönen her esnafımızın yanındayız. Onların emeği bizim sorumluluğumuzdur. Bugüne kadar 3000'den fazla ortağımıza kooperatifimizin kefaletiyle 620 milyon TL kredi sağladık. Binlerce esnafımıza işletmelerini büyütmeleri için işletme kredisi, iş yerlerini edinebilmesi için iş yeri edindirme kredisi, ulaşım sektöründe faaliyet gösteren esnafımız içinse 0-5 yaş arası taşıt edindirme kredisi verdik. Yönetim kurulumuz her pazartesi düzenli olarak kredi değerlendirme toplantısını yaparken haftanın her günü de işlerin hızlanması adına birebir kredi değerlendirmelerini sürdürmektedir. Personelimiz mesai saati gözetmeksizin ortaklarımızın işleri aksamasın diye canla başla çalışmaktadır. Kooperatifimize gelen her ortağımıza en iyi şekilde hizmet sunmak için sürekli yenilikleri ve teknolojik gelişmeleri takip ediyor, kredi süreçlerini daha pratik ve erişilebilir hale getiriyoruz. Çünkü biz biliyoruz ki esnaflık yalnızca bir meslek değil, bir kültürdür. Alın teriyle çalışan esnafın, el emeğiyle üreten sanatkarın 65 yıldır can dostuyuz. Kırklareli esnafı için dün olduğu gibi bugün de çalışıyor, yarınlar için hep birlikte güçleniyoruz.